Rüyada paket tasları görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Paket tasları görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada paket tasları görmek. Paket tasları rüyada yerde serilmiş paket tasları görmek, bugünlerde size veya evinizdeki kimselerden birisine kisa yolculuk göründügüne, evinizden veya is yerinizden esyalar çikacagina veya evinize esyalari ile bir yolcunun gelecegine delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.